Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yiyeceğiz? Bugün omegle yiyeceğiz. Omegle ne? Kendi dilinde bir şeyler anlatmaya çalıştı şu an.
Frekansım kaçtı.
<laughs> Evet, şimdi kız arkadaşımla beraber Omegle'ye gireceğiz. Benim eski ergenlik dönemimden Omegle'de çok değişik anılarım var. Yani kötü anılar değil, lakin bir nebze kötü anılar. Çünkü Omegle'de çok başka şeylerle karşı karşıya kalabiliyorsunuz arkadaşlar. İnşallah o şeylerle karşı karşıya kalmayacağız. Çünkü yanımda kız arkadaşım var. Rahatsız olacağım. Saçma sapan konuşanlar olacak. Onlara kendimi tutabildiğim kadar tutup next tuşuna basmaya çalışacağım. Tutamadığım yerlerde de belli başlı hayal gücünüzün erişemeyeceği, hayal gücümün eriştiği küfürlere şahit olabilirsiniz. Uyarmadı demeyin. Çok uzatmayacağım. Videomu beğenin şimdiden. Sizin için emek veriyoruz. Saatlerimizi veriyoruz. Zamanımızı ayırıyoruz. Beğenmiyorsunuz. Nerede kaldı işe saygı? Nerede kaldı sevgi? Kalmadı. O yüzden videoyu durdur. Beğen. Aferin. Öptüm seni. Siz diğerlerinizi öpmüyorum. Hasan! Sen siktir git. Adın ne lan senin?
Adını söyle.
<laughs>
Where are you from?
I'm from Ankara.
Oğlum yanındaki karıyı Kur'an çarpsın bak.
Karı ne ya?
Karı ne lan amına koyayım?
Karı ne lan? Karı mıyım?
Nerelisin lan sen?
Lan vallahi yabancı zannettim ya.
Ümraniyeliyim kardeşim ben. Namı değer İstanbul çocuğuyuz. Ayıp ya.
TikTokçu tipi var sizde biraz.
Yok be, ne işimiz olur mu öyle şeyler?
Böyle ucu ne TikTok'u ya? TikTokçuya benziyor muyuz ya?
Aynen.
Biz sakine ya.
Sende %100 TikTok tipi var, tamam bak TikTok vallahi billahi var ya.
Ben de yazıklar olsun be. Hakaret algılarım.
Şu yandaki var ya, yandaki.
He, şu deme oğlum.
Onu da ben yabancı.
Yengene şu diye hitap edilir mi lan?
Tamam, hanımefendinin adı ne? Yenge diyeyim ona göre.
Heh, Ayda adamsın sen. Sevdim seni. Nerelisin sen?
Ayda Hanım bak, sizi yabancı zannettim. Yanınızdakini de yabancı zannettim. O yüzden where are you from diye başladım.
Bak adamsın.
Ankara deyince de
Şu an oradan bakıyorsun galiba isimlerden he. Ne yapıyorsun?
yok yok ya, 3 tane kızla konuşuyorum da ya, hepsine laf yetiştirmeye çalışıyorum.
<laughs> Adın neydi?
Adım Mustafa ya.
Mustafa. Niye bir üzüldün sanki be? Sevmedin mi bizi be kardeşim? Ben seni sevdim ha, Kur'an çarpsın.
Yok, TikTokçu olmanızdan dolayı değil. Daha demin TikTok videosu çektiydim ben zaten, yalandan bir şey.
Hadi söyle, yorum yapacağım.
M alt tire alt tire Enes alt tire Manci.
Tamam. Tamam. Bak yorum yapıyorum.
Vallahi mi diyor?
Hatta beğeniyorum. Tüm videolarını beğeniyorum şu an, tamam mı?
Ve
Öpüyorum seni kocaman. Bir şey diyor mu bize?
saygılar diliyorum efendim.
Baş tacısın sen. Ne kadar sevdim seni harbiden. Takip edeceğim seni. Bana Instagram'dan kesin yaz ha. Tamam. Vallahi sana takip sözü. Lan niye çocuğu geçiyorsun?
Görüşürüz dedim. Çok uzundu, çok sıkıldım.
Ya çok keyifliydi, ben çok keyif aldım.
Bartu abi nasılsın?
İyiyim kardeşim. Sen nasılsın?
Ay, adam kral tarza bak.
Sensin kral, adamsın adam. Sevdim seni şu an.
Abi ben de seni sevdim abi.
Cansın. Nerede?
TikTok'tan takip ediyorum sizi.
Aa, kardeşim benim. Kardeşim benim. Nerede yaşıyorsun?
İstanbul abi.
Neresinde?
Kendi siz çekimde misiniz?
Ha, kayıttayız şu an. Şöyle
Hayır hayır öyle yani TikToker'lar böyle bir çekime başladı ya.
bir çekimine.
Canlı yayın.
Bu Cemre abla falan var ya, Didem abla falan.
Şey, projeden bahsediyorsun sen. Reklam yok yok, onda biz yokuz ya.
Nasıl yoksunuz abi, bunlar hain, sizi nasıl almazlar ya?
Bizi sevmediler.
Bilmiyorum, bizi sevmediler demek ki, bize teklif gelmedi.
Yok abi siz bizim kalbimizdesiniz, önemli değil.
Ya. Sana kurban Ke. Ulan oğlum çok sevdim ben bu adamı ya. Takip edeceğim seni kardeşim ya. Bana Instagram hesabını ver.
Yemin et abi.
Takip et, vallahi takip edeceğim. Söyle Instagram hesabından.
Al abi, hemen yazıyorum.
Yaz bana. Recep'im. Gönderdim ha.
Teşekkür ederim.
Kabul et.
Sağ ol abi.
Sormak istediğin, söylemek istediğin, sen söylemek istediğin bir şey var mı sormak istediğin?
Kendine iyi bak. Yok abi, kendinize iyi bakın.
Sen de hoşça kal Recep Baba. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Eyvallah.
Görüşürüz.
Kavga edek. Eskirgeni oy bere, yüreklerde ses gelir, gözyaşlarını tanımazlar.
Hadi.
Eskirmeni oy bere, yüreklerde ses gelir, gözyaşlarını tanımazlar. Gaza geldi.
Aha lan bu şey değil mi?
Uzun makarna.
Yanındaki TikToker değil mi? Bir dakika.
Aha.
Instagram'dan tanıyorum. Maalesef bütün sayfalar paylaştığı için.
Ne diye paylaşıyorlar lan?
Kanka çoğunlukla dalga geçme amaçlı paylaşıyorlar.
İsim karıştırma.
Doğrusu haklılar yani.
Ben değilimdir o.
TikTok, miktok ne lan?
Ya şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Bak ben şahsi görüşümü söyleyeyim ki şu anda TikTok yüklü bende.
Bakalım. Tamam.
Ki kullanmayı da başlayacağım.
Tamam.
Ya şimdi şöyle. Gerçekten güzel kullananlar var.
Evet, doğru.
TikTok gayet hani kullanışlı, gayet gelişmiş bir uygulama. Ama içerisinde hiç böyle ne bileyim prodüksiyon yapmayan, uğraş vermeden bir yerlere gelmeye çalışan mı diyeyim, gelen mi diyeyim, primle çok kişi var.
Çok kişi var. Doğru söylüyorsun. Bak çok çok haklı aslında.
Hani bundan dolayı aynı şekilde.
Bir antipati var o yüzden.
Ya ben mesela şey planlıyorum. Girsem ne yapabilirim diye planlıyorum. Arkadaşlar mesela şey diyor. Anime taklidi yap, tutar diyor.
Anime taklidimi nasıl yapacağım? Bir yapsana, çok merak ettim şu an. Allah'ını seviyorsun. Besti Levi Ackerman.
Kanka
1.60 hani kızların çok aşık olduğu.
onu yapmayacağım.
Allah'ını seviyorsan çok merak ettim.
<clears throat> Şey vardı bir tane. Ne? Eden vardı ya.
Aynen.
Psikoloji çok yanlış anladım. Aa ya ayağımı
Ya iç
Aa!
vurdum, kırdım ayağımı.
ni san na arigato.
Adın ne dostum?
Eren.
Oo bak harbiden sana bir şey söyleyeyim mi?
Oo, nanlar be.
Seslendirme yapabilirsin ha. Bir daha yap.
Nanlar be.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Senden harbiden olur.
Önceden birazcık sallıyordum mesela, şey yapıyordum.
Oğlum sen sana bir şey söyleyeyim mi? Sen konsepti yanlış yerde arıyorsun bak.
Biz de görüşürüz.
Hoşça kal. Eyvallah. Hoca, hocam.
Ne ya?
Hocam ne?
<laughs>
Anlar be. Aa.
<laughs> Merhaba kardeşim.
Merhaba. Şu an ben TikTok'tayım değil mi?
Evet.
Gel gel. Kanka seni tanımıyorum da sağdakini tanıyorum.
Kız arkadaşım. Sağdaki deme. Yenge de. Şu deme yani.
Yenge o zaman yenge diyeyim. <laughs> Neydi ismi?
He. Ayda.
Ha, Ayda Kutay değil mi?
He, aynen.
Ben de diyorum tanıyorum tanıyorum, nereden tanıyorum? Umarım şu an rezil olmuyorumdur.
Yok hiç de rezil olmuyorsun. Çok edepli, adaplı, 10 numara şekilde konuşuyorsun.
Teşekkür ederim.
Nerelisin?
İzmir'deyim.
Bu hafta inşallah oradayım.
Ben de.
Nereye geleceğiniz?
Takılacağız, her yerine gideceğiz. Çiğli, işte Alsancak.
Çiğli İzmir'de sayılmıyor da Alsancak güzel. Ben de Bornova'dayım ya. Ben çok sevmiyorum Alsancak'ı ama.
<laughs> Allah Allah.
İçimde fena bir his var, ben rezil oluyorum gibi geliyor.
Vallahi olmuyorsun kardeşim ya. Ne rezilliği ya. Allah Allah.
Ay yayında mıyız onu söyle bana bari.
Yayında değiliz.
Senin isim neydi?
Bartu.
Bu sen değilsin değil mi?
Benim moruk benim sakalsız sakallı halim işte.
Bu sen misin?
Allah çarpsın benim sakallı halim.
<laughs>
Püh, yazık Arasın ya. Ben diyorum sakal bırakacağım ben ya. Yemin ederim ben arkadaşlar sakal bırakacağım.
İyi var, yayında değiliz ya.
Yok yayında değiliz keke. Yalan yok bizde, her şey bedava bak.
Denk geldiğim insanlara bak, helal olsun bana.
Sana helal olsun. Gerçekten güzel adamsın ama. Var mı bizden bir isteğin kankam?
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Allah'a emanet ol.
Kendinize iyi bakın.
Kendine iyi bak. Hoşça kal.
O nasıl bir güzellik lan öyle.
Seni
<laughs> Oğlum çok şanslı bir elemansın var ya. Allah belanı versin. Acayip şanslısın.
Kıskan bari pezevenk al.
Kıskandım zaten.
Nerede yaşıyorsun lan sen?
Ne oğlum?
Ne var lan?
Güzel bakmak sevaptır. Sen niye bana kızıyorsun ki? Ben kötü bir şey mi dedim senin sevgiline?
Güzel güzel bakmak sevaptır lan.
Ama ben güzel baktım işte, çok güzelmiş dedim.
Güzel bakma lan güzel.
Ve şanslısın dedim.
Sus lan.
Tamam sana güzel olsun. Al senin olsun. Ne yapayım manyak, sanki gözümü diktik sevgiline.
Heh. <laughs> Tamam şimdi oldu. <laughs> Tamam şimdi oldu bak. Ne yapıyorsun keki? Saçlar gerçek mi?
Aynen.
Hadi ya. Moruk.
Devam. Siz ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım, video çekiyoruz da bir şey değil mi? Saçı 3 aydır uzatıyorum, 4 aydır.
Hı.
Yemin ederim kanser oldum. Açık bir yer olsaydı bugün kestirecektim vallahi.
Bir şey söyleyeyim mi? Birkaç ay daha sabret. Saçın o safhası bok gibi. Ben de öyle. İlk zamanlar öyle oldu. Ben 3 numara falan subay tıraşı falan da böyle güzeldi. Sonra uzatmaya başladım. Aynı seninki gibi oldu. Böyle bayağı berbat bir durum. Sonra baba salıyorsun. Böyle oluyor.
Sağ ol ya. Çok güzel moral verdin. Eyvallah kardeşim.
Ama öyle yani.
Çok mu komik? Adam beni gömüyor.
Sabret.
Adam beni gömüyor, sen gülüyorsun.
Ama fark etmeden gömmesi komik.
He.
Bence çok yakışıklısın.
Çek elini.
Çok yakışıklısın.
Bırak. Çek elini koluna.
Lan yavşak.
Bana mı dedin lan yaş?
<laughs> Adam gibi davran.
Seni.
Adam gibi davran. Adam gibi.
Seni ha. Senden mi öğreneceğim lan adam gibi?
Beni üzüyor.
Sus kız.
Ben bilmem. Üzüyorsa ayrılacağım gibi kalsın.
Göte bak lan.
Bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Ya ablayı hani saf şey yapalım, meclisten dışarıda sayalım. Ben öyle bir kıza çıkmak için neler vermezdim.
Birader dış görünüşe göre hareket eden bir adamsın o zaman.
Yani evet çok.
Kendine bakan herkes güzel veya yakışıklı olabilir harbiden.
<laughs> Yani.
Ben size şimdi dalga şaka bir tarafa da herkes güzel veya yakışıklı olabilir. Bunun için her türlü her şey gelişti. Mesele tamamen burayla alakalı, anladın mı? Ya ben mesela Ayda'yla olmadan önce ben şöyle söyleyeyim sana. Bu benim inan şu anki iyi halim.
Nasıl iyi halin? Sen daha mı yaptın?
Ya iyi halim. Ben daha kötüydüm moruk. Sivilceliydim. Saç sakal, anladın? Bu iyi yani, şu anki halim iyi yani.
İyisin canım şu an bayağı yakışıklı elemansın. Bayağı değil mi?
Allah razı olsun da oğlum gömdün bizi az önce. Ayıp değil mi lan? Yakışıyor mu ha?
Valla sen de bana çok kitledin.
Ben de sana kilitledim.
Ödeştik.
Neyse ödeşmiş olduk.
Dur lan sana bir bağlama çalayım.
Çal lan. Ne çalacağım? Ben de şarkı söyleyeceğim. Ne çalacağım? Nerelisin lan sen?
Tokat.
Hadi ya, neresinden?
Videoya koyacaksan altı Instagram'a vereyim de biraz biz de nasiplenelim.
Boya. Çalıyor da ha. Psikolojim bozdu. Saçlarımı kestireceğim ama. Ne?
Prodüksiyon, rakı rakı, rakı gelsin.
Meze.
Şalgam rakı alalım.
Acılı.
Mikrofon.
Sen de rakıcısın. <laughs>
Çok güzel çalıyor harbiden ama. Bir şey söyleyeyim mi? Elinle çaldığını göreceğim. İnanmıyorum anasını satayım. <laughs> Uzaklaştır kamerayı, yukarı çık.
Bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Bu benim için o kadar güzel bir şey ki sana anlatamam. Senin bunu demen benim için o kadar çok önemli ki. Hani bayağı drama gideyim falan çaldığım zaman kardeş diyor yayından yani bir şey mi arkadan geliyor falan. Yok diyorum ben çalıyorum ya siktir inanmıyorum göster diyor.
Hadi ya. Ben
Bu benim için çok önemli bir şey. Yani ben daha bunun yeni farkına vardım. Ben hani insanların bu kadar beğeneceğini düşünmüyordum.
çok iyi ama harbiden bak. Acayip iyi yani. Kendini geliştir bence. Ses olarak.
Ben müzik öğretmenliği okuyorum ben başka.
Daha ne yapsın?
<laughs> Ne yapacak adam, doğru söylüyorsun. <laughs> Tamam kankam, bir şey diyor musun bize?
Yani Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.
Selametle, Allah'a emanet ol. Hakkını helal et.
Yolunuz bahtınız açık olsun.
Biraz kitlendim sana ama sen de bana kitlendin yani ha.
Canın sağ olsun, <laughs> bir şey olmaz.
Hadi görüşürüz, eyvallah. <laughs> Bir daha erkekler öyle sana bir şey dediği zaman bir şey demezsen ben bir şey...
Lan dur dur abi geçme abi.
Vallahi durdum oğlum.
Oğlum uzun makarna değil mi?
Nereden tanıdın?
Abla cidden sen misin?
Evet benim.
Dur SS alıyorum.
Al uzun makarna etiketti. Abla çok güzel bir şeydi. Konuşmaydı.
Demek ki iltifatlar da ona gitti o zaman. O sana gelmedi o zaman, bana ne? Merhaba kardeşim.
Oha.
Ben zaten başçavuşun eşeğiyim burada. Gelen ID'yi tanıyor.
Ya abi seni de tanıyorum.
Bırak ya.
Ayda mı uzun makarna dedi bana.
Uzun makarna dedi sana.
Bu bana uzun makarna dedi.
Ha, seni tanımamış o zaman.
Aynen.
Şansa bak.
Bir şey söyleyeceğim. Adam gibi dürüst ol ama. Saçlarım kötü mü duruyor?
Ya iyi.
Ya iyi dedin, yalan söylüyorsun. Allah kahretsin. Bugün açık kuaförü yok değil mi pazar günleri ya? Yarın kuaföre gidip saçlarımı kestireceğim dişçiden önce. Kardeşim var ya bak, çıldırıyorum şu saç konusunda. Hiç iyi hissetmiyorum kendimi. Arkandakiler ne lan onlar? Monster mı onlar?
Monster.
Nereden buldun o kadar çeşidi? Türkiye'de o kadar çeşidi yok ki lan onun.
Yurt dışından aldım.
Lan var ya sen işini biliyorsun ha.
Abi şoktayım ya.
Hangi ülkelere gittin keke?
Sırbistan.
Sırbistan. Ne dedin? Aa ben Sırbistan'a gideceğim. Monster mı diyeceğim dedin. Ne yaptın? <laughs> Başka bir şey almadın mı Sırbistan'dan?
Almadım.
Hadi ya.
Kendinize iyi bakın.
Öpüyoruz seni. Allah'a emanet ol.
Ne? Ne?
Hadi.
TikTok?
Evet.
Uzun makarna.
Evet. Evet. Evet.
Ay <laughs> siz ne alaka?
E ben kimim?
Seni tanımıyorum. Manitası mısın?
Manitasıyım da onu yanlış bildin zaten.
Hayır, Ayda mı?
Heh. Helal olsun.
Ayda evet.
Ayda.
Ne yapıyorsunuz?
Sürekli de karıştırma yeter artık, karıştırmayın, biz
Nasılsınız?
Herkes karıştırıyor.
benzemiyoruz.
Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz burada?
Vallahi ne yapıyoruz? Girdik takılıyoruz, sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Ben hafta sonu yatış yani.
Yatış. Aha gitti. Ben geçmedim ki lan onu.
Komik mi?
Komik.
Güzel.
Güzel.
Gülmeye devam et.
Gül bakayım bir. Al. Konnichiwa. Konnichiwa? Ne? Ya. Yok mu Japonluk ya? Rezil olmayalım. Koreli misin? Japon musun? Türk müsün? Türklük de var gibi.
Kazakistan.
Kazakistan. Kazak Türklerindensin o zaman. Türkiye'de mi yaşıyorsun şu an? Kazakistan'da mı yaşıyorsun?
Anlamıyor seni, anlamıyor.
Love you Kazakistan.
Ciddi misiniz ya? Çok seviliyorsunuz.
Teşekkür ederiz. Çok tatlı bir cümle harbiden. Benden de kap gel.
Çok şaşırdım şu an. İyi ki girmişim.
Hadi ya, biz de ilk kez giriyoruz.
Memnun oldum ya.
İsim neydi?
Gerçekten. Aleyna.
Aleyna, biz de memnun olduk. Gamer falan mısın?
Yani nadir.
Daha değil ama olacağım.
Sizin kadar büyük olmasak da kendi çapımızda.
Yok, estağfurullah, estağfurullah.
Ay çok şaşırdım. Fotoğraf çeksem olur mu?
Tabii, poz verelim.
Şöyle yandan çekeceğim. Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Aleyna, kendine çok iyi bak.
Siz de umarım istediğiniz yerlere gelirsiniz.
Hoşça kal.
İnşallah.
İnşallah aynı şey senin için de aynen.
Sen de aynı şekilde.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Hoşça kal, görüşmek üzere. Lan yine mi?
Abi dur abi dur abi dur abi.
Tamam durdum oğlum, elim burada.
Abi sihirbazlık yapayım, geçmeyin ne olur geçmeyin.
Yapsın değil mi? Hadi yapsın, geçmiyor ama ellerim burada hadi.
Abi bak şimdi. Bak. Avucuma sokuyorum. Bak üfle.
Kesin bir bok yapacak mı?
Yo yo üfle üfle. Nerede?
Hayır.
Üfle. Aha burada.
Şerefsiz. Güvendik lan sana. Ben olsam ben de yapardım ama.
Nah bir huzurdur.
<laughs> Nah bir huzurdur. Adın ne lan senin? Hareketi çektim olmalı.
Arda abi.
Arda, soyadın ne lan?
TC kimlik numaranı ver.
Demeyeyim ya şimdi video video.
Dur sen dur dur. İsmini ver bana, ismini.
Sonra
Ayakkabılar.
Instagram'ı da yazın alta Arda Tarık.
Oldu Arda, istiyorsan köşe seç sen.
Aynen şurada, şurası uygun mu?
Kendine bir şöyle bir köşe seç. Ne tarafa geçeyim? Öyle mi?
Ben de soyunmasına yardım edeyim.
Abla sen çok kabasın haberin olsun.
Canımsın. Seviyorum seni işte. Evet. Çok Ardam benim adamım.
Kral kral.
Kabasın kaba.
Kabayda sana hoşça kal diyor Ardacığım. Görüşürüz.
Kabaydı.
Kabaydı. <laughs> Hadi bay bay. Evet Aydacığım, ne düşünüyorsun?
Çok saçma bir uygulama. <laughs>
Yani tanışmak için insanlarla mantıklı bir uygulama ama şahsen ben kendim adına konuşuyorum. Bu tarz uygulamalarda takılmam. Kız arkadaşımın da bu tarz yerlerde gözükmesini istemem. Çoğu kişiyi geçmemin nedeni, şimdi mesela uzun saçlı bir arkadaşımız vardı ya, kardeşimiz. Kötü niyetli olmadığını biliyorum ama sonuç olarak ondan bile aslında rahatsız oldum. O yüzden biraz değişik tepkiler verdim. O da değişik tepkiler verdi. Sonra tatlıya bağladık tabii ki. Ama hani dışarıda bile kıskanırken burada neler olduğunu az çok tahmin edebiliyorsunuz. O yüzden çoğu kişiyi tak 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 geçtim. Ne düşünüyorsun? Her defasında aynı cevabı verme bence.
Güzeldi. Bence güzeldi. Ben eğlendim.
Ben de eğlendim. Ama gerçekten artık çok sıkıldım senin şu hareketlerinden falan. Çeker misin elini kolunu? Yeter yani. Her şeyin bir de bir dozu var yani Ayda Kutay.
Sus lan.
Yerini bileceksin.
Benim yerim senin yanın.
Tamam hadi kalk.
Yok yok, iyi böyle.
Kalksana ya. Aa bak mikrofonumun üstüne oturdu.
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım eğlenmişsinizdir. Bazı yerlerde birazcık çok şey oldu. Bozuldum ama <laughs> olsun, eğlenceliydi. Zaten kendimi şartladım. Yılmayacağım, yıldırmayacağım, sövmeyeceğim. Sövmedim de bir vardım asla ananı Sonuç olarak bence eğlenceli oldu.
Sövdün. Evet.
Video yorum yapmayı ve hatırlatıcıyı açmayı unutmayın. Kanalıma veda ediyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Saçlarım değişmiş bir şekilde geleceğim inşallah. Bir daha böyle millet bana bir şey dediği zaman gülmek yerine beni savunmayı tercih etmelisin. Ben nasıl sana bir şey dendiği zaman şey yapıyorsam ne? Ha bak el hareketi yaptı bana. Görün gerçek yüzünü. Görün. Biz savunalım, o bizi gömsün.
Mah.